Düzenlediği şehri dünyada büyük bir marka haline getiren Expo'yu başarılı lobi faaliyetleri ve etkileyici projelerle Kahramanmaraş'a kazandıran on iki Şubat Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek ve ekibi büyük bir azim ve kararlılıkla çalışmalarını sürdürüyor.
Dışarıdan gelen ülkeler on beş yirmi güne kadar buradaki çalışmalarını bitirecek.
Expo projesini kent kamuoyuna açıkladığı ilk günden bu yana proje alanındaki hummalı çalışmaları takip eden Başkan Mahçiçek, ülkenin dört bir yanında ulusal katılımcı olarak Expo iki bin yirmi üçte yer alacak kurum ve kuruluşların sorumlulukları ve teknik personelleriyle bir araya geldi.
Milli gün düzenliyorlar. Mesela Güney Kore Cumhuriyeti.
Programa Expo iki bin yirmi üç Özel Danışmanı Büyükelçi Erdoğan Kök, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Rüstem Keleş, Göksun Belediye Başkanı Hüseyin Coşkun Aydın, Çağlayancerit Belediye Başkanı Hanifi Sarıaltun ile Gaziantep, Ordu, Bursa, Malatya, Kayseri, Adıyaman, İskenderun ve ilçelerden misafirler katıldı.
Siz belediyelerin katılımı bu ekspolara çok önemli. Biz burada belediyeleri e, uluslararası katılımla karıştırdık ki daha enteresan bir şey olsun diye bir yeni bir deneme oldu bu şimdi. Ee, tabii bunun sadece belediyelerin kendilerini tanıtmaya değil, e, iş imkanlarına da büyük faydası olacak. Çünkü bizim e, şeyimize göre, programımıza göre bu katılan ülkeler e, zaman zaman sadece kültürel faaliyetler değil, iş faaliyetleri de düzenleyecekler. Ve bunlar gelip görecekler. Yani burada neler oluyor? Sizlerin mesela belediyelerinizin e, hizmetleri nedir? Sizin orada yörenizde ne var, ne yok? Bunlar için bu önemli bir fırsat. Bu fırsatı en iyi şekilde değerlendireceğinizi umuyorum.
Başkan Mahçiçek, Expo iki bin yirmi üç ve hedefleriyle katılımcıların uyması gereken kuralları anlatıp istişare etti.
iki bin yirmi üçü de özel olarak seçtik. Çünkü iki bin yirmi üç Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılıydı. Daha anlamlı hale getirelim dedik. İnşallah Nisan'da açacağız. Bakın bizim öngörümüz şu, buraya inşallah ilk sene Expo döneminde iki milyon insan gelecek. Ondan sonraki senelerde de her sene en az bir milyon inşallah. Sizlerle beraber olmamızın sebebi şu, artık zamanımız daraldı. Katılacak belediyelere süratle projelerini tamamlayıp imalatına başlamaları lazım. Yani biz şöyle yapıyoruz mesela, dışarıda imalatı yaptırıyoruz, yerinde montajını yapıyoruz. Daha kolay oluyor, daha çabuk oluyor. Tabii ki bütün kardeşlerimiz, diğer illerden gelen kardeşlerimiz kendi memleketleriyle ilgili projelerini kendileri üretecekler, hazırlayacaklar, getirip yerine burada monte edeceğiz.
Biz AK Partili belediyeler olarak bunları başarmak durumundayız. İnşallah hep beraber, belediyelerimizle beraber hem Kahramanmaraş'ımızı öne çıkartacağız, hem de inşallah kendi kentlerimizi, belediyelerimizi, şehirlerimizi Türkiye'ye hem de uluslararası alana tanıtacağız, yayacağız.